Aldıktan sonra ne oldu?
Ha, sanat camiasında bunu meslek haline getirenler mi var demek
Valla.
Ay
istiyorsun?
E tabii.
gözümden yaş geldi.
Değil mi?
Tabii.
Canım benim, şimdi o yüzüğü öyle kolay yedirmezler. Aldığın yüzüğü sonra ne oldu?
Sevgili olduk. Ha, bunu soruyorsun ya. Ha, kıvıracağımı düşünüyor ya, şok geçir.
Ben şok.
E ne ne ya, yalan mı atayım?
E kaç tane?
Efendim ben şeyi aldım.
Bir dakika. Kaç tane tek taş aldın?
Çok.
O zaman hepsine sevgili oldun.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu yayın kalkmalı.
Abi sen <laughs> yayında ve yapımda emeği geçenlere çok teşekkür ederim.
Hadi görüşmek üzere, ben kamptan geçiyorum.
Hamit, yani buradan e, bir dakika ben e, eminsin değil mi? Bak bunlar kamera yayınlanıyor.
Şimdi bak şöyle söyleyeyim.
<laughs> Burada herkesin ağzı
<laughs>
Aşkım, bu benim e...
açık. Sen o zaman bayağı hani ayda bir şey olsa.
yok be, o kadar da değil. Motor dedik diye. <laughs>
Akşam.
Akşamdan akşama, akşamdan.
Ya.
Yok bak ben şöyle söyleyeyim.
Hayatım çok aldım dedin tek taş.
Ben ilk böyle şöhret olduğum yıllarda e, daha böyle e, fingirdek, e, daha böyle nasıl anlatayım sana heyecanlı e, bir tiptim. Tamam mı?
Anladım. Veriş, şey, ver verişti çek yapıştır.
He.
Soru bölümüm var ya, onun gibiydim diyor.
<laughs>